Düzce Üniversitesi Cumhuriyet Konferans Salonu fuaye alanındaki açılışa Düzce Valisi Selçuk Aslan, Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nedim Sözbir'le protokol üyeleri, akademisyenler ve öğrenciler katıldı. Geleneksel yöntemlerle hazırlanan el yapımı kağıtların ebru ve hat sanatıyla birleştiği yaklaşık 30'a yakın eser oldukça ilgi gördü. Tarımsal atıklardan elde edilen kağıtların da kullanıldığı sergide Özgür Çetintaş'ın hat eserlerini ebru parvazlarıyla süsleyen doçent Yusuf Parlak'ın 24 karat gerçek altın kullanarak cetvellerini çektiği eserler beğeniyle takip edildi. Kullanılan kağıtlarda asit gibi madde bulunmadığından dolayı üzerinden yüzyıllar geçse de eserlerin deformeye uğramadığını belirten doçent Yusuf Parlak, yapıştırıcı olarak geleneksel muhallebi kullandığı için uzun yıllar sonra restore gerektiğinde buhar yardımıyla yapıştırıldığı yerden sökülerek restorasyona imkan sağlandığını sözlerine ekledi. Kültür Bakanlığı sanatçısı olan doçent Yusuf Parlak, Ebru sanatı ve el yapımı kağıtlar alanında UNESCO Somut Olmayan Kültürel Miras Taşıyıcı listesinde de yer alıyor. Kağıdım Yerli, Sanatım Milli Geleneksel Türk Ebru Sanatı Sergisi 29 Aralık 2023 tarihine kadar ziyaretçilere açık olacak.